Esselamu Aleyküm efendim. Programımıza hoş geldiniz. Önce bir şiirle programa başlamak istiyorum. İmanın tohumu beş vakit namazdır. Müslümanım diyen kılsa gerektir. Namazın lezzetini duymayanlar ruhunu tedavi etse gerektir. Bilmek istersen kim necat bulmayan, namaza hiç ehemmiyet vermeyen, mizan terazide hayrın bulmayan, ezanı işitip gelmeyenlerdir. Büyük İslam alimi İmam-ı Nevevi Hazretleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Şafii alimlerinin büyüklerinden, ismi Yahya bin Şeref, lakabı Muhittin, künyesi Ebu Zekeriya'dır. bin iki yüz otuz üç yılında Muharrem ayında Şam'ın güneyindeki Neva kasabasında doğmuştur. Doğduğu yere nispetle Nevevi denmiştir. bin iki yüz yetmiş yedi yılının Recep ayında da vefat etmiştir. Babası anlattı. Oğlum yedi yaşında na basmıştı. Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi yatağında uyuyordu. Biz bu geceyi ihya etmek için Kuran-ı Kerim okuyorduk. Oğlum gece yarısına doğru uyandı ve babacığım evimizi dolduran bu nur nedir diye sordu. Biz hiçbir şey göremiyorduk. O, o zaman anladım ki bu gece Kadir Gecesi'dir. Oğlum ileride Allah-u Teala'nın sevdiği kullarından birisi olacaktır. Muhittin Ebu Zekeriya'yı, Yahya'yı babası küçük yaşta Kuran-ı Kerim öğrenmesi için mektebe gönderdi. Kısa zamanda Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Nebevi on dokuz yaşına gelince babası onu Şam'daki Reyhaniye Medresesi'ne tahsile götürdü. Önce tıp dersleri gördü. Sonra tamamıyla din dersleri üzerinde çalıştı. Şafii mezhebinin temel kitaplarından olan Et-Tenbihi ve Mühezzeb'in dörtte birini dört buçuk ayda ezberledi. Her gün hocalarından on iki ayrı ilim okurdu. Kısa zamanda ilimde devrinin en büyük alimlerinden oldu. Kısa süren ömründe insanlığın saadeti için pek çok kitaplar yazdı. İlim tahsilinde gayretli olup salih ameller yapmakta sabrı çok idi. Şam halkının yediği şeylerden yemez, memleketinden anne babasının yanından getirdiği tam helal olduğunu bildiği şeyleri yemekle kanaat ederdi. bin iki yüz altmış altı senesinde Dar Hadis-i Eşrefiye'de ders verdi. Aynı zamanda Evliya-i Kiram'ın büyüklerindendir. Çok kerametleri görülmüştür. Şimdi hatıramı anlatmaya başlıyorum. bin dokuz yüz elli dört yılında Kuleli Askeri Lisesi'nin bahçesindeydik. Kimya dersi hocamız, yüksek kimya mühendisi, eczacı, emekli kıdemli albay Hüseyin Hilmi Bey Orta bahçede talebelerin suallerini cevaplandırıyordu. Sonra bu menkıbeyi anlattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifiydi bu. Geçmiş ümmetler zamanında bir şahıs vardı. Bu şahıs doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Ömrünün sonuna doğru vicdan azabı çekmeye başladı. Acaba ben Allahu Teala'ya kendimi nasıl affettirebilirim diye düşünüyordu. Sordu etrafındaki insanlara, çevresine. Dedi ki, acaba bu devirde en alim, din alimi kimdir? Filanca rahip dediler, tarif ettiler. O rahibi buldu. Dedi ki ben doksan dokuz kişi katlettim bugüne kadar. Şu şu sebeplerle. Allah-u Teala beni affeder mi? Nasıl affeder? Onu öğrenmek istiyorum. Dedi ki senin affın mümkün değildir. Allah-u Teala seni affetmez. O zaman onu da öldürdü, yüz oldu. Aradan bir süre zaman geçti. Tekrar vicdan azabı yükselmeye başladı. Aynı şekilde sordu gene çevresine. Dedi ki acaba bu devirdeki en büyük din alimi kimdir? Filanca diyarda bir zat var dediler, tarif ettiler. O zatı gitti buldu. Sordu, anlattı meselesini. Ben Allahu Teala'yı beni nasıl affeder? Nasıl tövbe etmem lazım? Ne yapmam lazım diye sordu. Beni affeder mi Allahu Teala dedi. O da dedi ki evet, Allahu Teala seni affeder. Tövbe edenleri mutlaka affeder dedi. E, ama dedi bir şartı var bunun. Tövbe edeceksin fakat eski memleketine, ülkene gitmeyeceksin. Ben seni dinledim. Bu adam öldürmelerinin hepsinin sebebi o muhitinden ileri geliyor. Senin muhitin eşkıyaların yaşadığı bir muhit. Eşkıya muhiti. Sen oraya tekrar gidersen daha çok adam öldürürsün yaşadığı müddetçe dedi. Ama o bölgeyi terk etmen lazım. Filanca ülkede, bölgede salih insanların yaşadığı bir muhit var. O muhite gideceksin dedi. Peki efendim dedi. O muhite gitmek üzere tövbe etti ve o muhite gitmek üzere hareket etti. Giderken yolda eceli geldi. Ömrü vefa etmedi. Son nefeslerini verdi ve melekler, rahmet melekleri ile azap melekleri başında toplandılar.
Rahmet melekleri dedi ki, bu şahıs tövbe etti, efendim hiç günahsız, anadan doğmuş gibi. Biz şimdi bunu cennete götüreceğiz. Azap melekleri dedi ki, tamam, fakat bu ömründe hiçbir iyilik yapmadı ki. Hep adam öldürmekle geçti bunun hayatı. Biz de dediler cehenneme götüreceğiz. Derken Allahu Teala insan şeklinde bir melek daha gönderdi. Ben sizin aranızda şahitlik yapayım, kabul eder misiniz? Hakemlik yapayım. Evet dediler. Ölçelim dedi. Bu şahıs salih insanlar ülkesine mi daha yakın gideceği yere, yoksa kendi eşkıyaların yaşadığı eski muhitine mi, bütün bu insanları öldürdüğü o muhite mi daha yakın? Ölçelim dedi. Ölçtüler. Bir karış efendim salih insanlar ülkesine yakın olduğu tespit edildi. O zaman rahmet melekleri aldılar, onu cennete götürdüler. Bu hadis-i şerif üzerine. Bu hadis-i şerifi sonra ben buldum. Ee, İmam-ı Nevevi Hazretlerinin hakkında bilgi malumat verdiğimiz İmam-ı Nevevi Hazretlerinin Riyadu Salihin, Salihlerin Bahçesi isimli eserinde hadis-i şerif kitabında buldum. Baştan yirminci hadis-i şerif. En baştan yirminci hadis-i şerif. Bu doksan dokuz katili anlatan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irat buyurdukları bu hadis-i şerifi anlatıyor. Burada söyleyeceğimiz şeyler şunlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki dinül merri ki dini halilihi. İnsanın dini arkadaşının, muhitinin dini gibidir. Ve yine ayet-i kerimede buyuruluyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim Kûnû mâ sadıkîn. Allahu Teala'nın sadık kullarıyla beraber olunuz. Ona halis iman etmiş, ilim sahibi, ilmiyle amel eden ve yaptığı her işi, ameli sırf Allah rızası için yapan salih ve sadık kullarıyla beraber olunuz. Tabi iyilerin yanında olan iyilik öğrenir. Kötü insanların yanında olan kötülük öğrenir. Dolayısıyla e, insanın muhiti insanı aziz de eder, rezil de eder. Dolayısıyla hep iyilerle beraber olmamız lazım. Bu hadis-i şerifin ruhu bu. Şimdi menkıbemizi, hatıramızı bir şiirle bitirelim efendim.
Nefis. Nefsini terk etmeden Rabbini arzularsın. Hayvanı sen geçmeden insanı arzularsın. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Kendini sen bilmeden Subhan'ı arzularsın. Sen bu evin kapısını henüz bulup açmadan maşuka kavuşacak zamanı arzularsın. Dışarı üfürmekle yakılır mı bu ocak? Gönlün hakka vermeden ihsanı arzularsın. Dağlar gibi kuşatmış tembellik kardeş seni, günahını bilmeden gufranı arzularsın. Konuk için evin yok. Hiç hazırlığın da yok. Issız dağın başında mihmanı arzularsın. Bostanı bağı gezdim. Meyvesini bulamadım. Sen söğüt ağacından rummanı arzularsın. Gece sayıklar gibi anlaşılmaz söz ile sen de mi ey Niyazi irfanı arzularsın? Camı temizlemeden aynayı arzularsın. Zünnarını kesmeden imanı arzularsın. Küçük çocuklar gibi binersin ağaç ata, tecrüben yok, topun yok, meydanı arzularsın. Karıncalar gibi sen ufak ufak yürürsün. Meleklerden ileri seyranı arzularsın. Topuğuna çıkmadan suyu deniz sanırsın. Sen dereyi geçmeden ummanı arzularsın. Haydi Niyazi yürü, atma okun ileri, derdiyle kul olmadan sultanı arzularsın. Efendim, bugünkü hatıralarımız bitmiştir. İnşallah daha birçok programda buluşmak üzere. Allah-u Teala'dan hepinize sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler diliyorum ve dualarınızı istirham ediyorum efendim.